Allah hayırlı eylesin.
Takdim etmek üzere buraya arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kur'an-ı Kerim'i hıfzeden hocalarımız, Allah Resulü Efendimizin mihrabının, minberinin, kürsüsünün varisleri hocalarımız icazetname alıyorlar bugün. Yeryüzünde yaşayan bir insan için bundan daha hayırlı, bundan daha bereketli bir merasim olamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Rabbimizin ayeti kerimesiyle Estaizu billah, Elif, Lam, Ra, Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulumati ilen nur ila ahiril ayet. Kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarasın diye gönderdik, indirdik buyuruyor Rabbimiz Peygamber Efendimiz için. O en büyük mucize, insanları karanlıklardan aydınlığa çıkaran başka bir reçete var mı? Yok. Kur'an'ın dışında ve Allah Resulü Efendimizin sünnetinin dışında başka bir reçete yok. O yüzden Arafat'ta Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde bizlere emanet bıraktığı iki şey var. Size iki şeyi bırakıyorum. İki şeyi emanet ediyorum. Onlara sarıldığınız müddetçe yolunuzu sapıtmazsınız. Bunlardan birisi Kitabullah, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Diğeri sünneti Resulillah, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, Resulünün sünneti. Türkiye genelinde illerimizi ziyaret edip bütün hocalarımızla Çeşitli konularımızı istişare ediyoruz. Onlara diyorum ki yaşınıza bakmayın. Siz mihrapta eğer hafız bir imam olarak, kürsüde hafız bir vaiz olarak, minberde hafız bir hatip olarak bulunursanız çok daha etkili, faydalı din hizmeti yapmış olursunuz diye bütün hocalarımıza tavsiye ediyorum. Kur'an-ı Kerim'in en önemli mucizevi yanlarından birisi de budur. Ezberlenebiliyor olması. Fatiha'dan başlayıp Nas suresine kadar gözünü kapatıp bir hafızımızın Kur'an-ı Kerim'i okuyor olabilmesi Kur'an'ın mucizesidir. Başka bir kitaba nasip olan bir husus değildir Kur'an'ın dışında. Ne çeşitli inançların kutsal kitap olarak kabul ettikleri o kitaplar, ne de herhangi bir insanın yazmış olduğu bir kitap bu şekilde binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insan tarafından ezberlenebilmiş şimdiye kadar. Bu hususiyet, bu özellik sadece Kur'an-ı Kerim'e nasip olmuş. Değerli kardeşlerim, hafızlık yaptırdığımız yatılı Kur'an kurslarımız var. Türkiye genelinde şu an itibariyle 80 bine yakın öğrencimiz Kur'an kurslarımızda hafızlık yapmakta. 200 bin civarında, 200 bine yakın belgesini almış, hafızlığını yapmış ve sınavda başarılı olmuş hafızımız var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan şu an itibariyle 140 bin hocamızın 42 bini hafız elhamdülillah. Gönlümüz hepsinin hafız olmasını istiyor. İlahiyat fakültelerinde yüzlerce hafız talebemiz var. İmam Hatip liselerinde yüzlerce, belki binlerce hafız talebemiz var. İnşallah hafızlıklarının gereğini yerine getirirler. Cenab-ı Hak Kur'an'ı önce öğrenmeyi, öğrenenlerin okumasını, okuyanların anlamasını ve netice itibariyle hepimiz için Kur'an'a göre bir hayat yaşamayı nasip eylesin. Çünkü nihai hedefi, Kur'an'ın nihai hedefi yeryüzünü karanlıklardan aydınlığa çıkarmak, Hayat rehberi olarak onu kabul etmek ve yaşamak. Bütün Müslümanlar için, bütün insanlar için bir hayat rehberidir Kur'an-ı Kerim. Siracen münira, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en önemli ünvanlarından birisi de budur. Etrafını aydınlatan ışık, lamba. Ne ile aydınlatıyor? Kur'an ile aydınlatıyor. Cenab-ı Hak hepimiz için hayırlı eylesin. Cumanız mübarek olsun değerli kardeşlerim.